Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Teşekkürler, teşekkürler. Vay canına, bu tam olarak düşündüğüm şey mi? Ne kadar havalı. O zaman neden şarkı söyleyeyim ki? Oyun oynayıp tonlarca para kazanmayı tercih ederim. Beni bir daha burada beklemeyin. Sanırım tam gereken yerdeyim. Herkese merhaba. Olduğun yerde kal. Hareket edemezsin. Edemem mi? Ama neden? Bana ne olacak? Tamam, anladım. O zaman tamam, hepsini çabucak geçmeliyim. Ne oldu be? Size hiç yetişemiyorum. Bir fikrim var. Eğer bu büyük bebeğin gözlerini kapatırsam kimsenin canı yanmaz. Merhaba Mary. Squid Game oyuna hoş geldiniz. Biliyorsun mu ne yapacaksın? Tabii. Bu yüzden zaten bu bebekten korkuyorum. Şimdilik size hiçbir şey yapamayacak. Oynamaya başlamadan önce bir fikrim var. Bu elbiseyi giymelisiniz. Tamam, elbise ise takım elbise. Mary, endişelenme. Her şey harika olacak. Bunu gerçekten umuyorum. Aa, burada ne oluyor? Neredeyim ben? Neden beni kaldırıyorsunuz? Yarım uyuyabilirdim. Vay canına. Burada bornozlar bile garip görünüyor. Kostümlerden farklı değiller. Ama itiraf etmeliyim ki bornoz çok rahat. Sanırım gidip şimdi nerede yaşayacağımı görelim. Burada çok fazla kapı var. Onların arkasında neler olduğunu merak ediyorum. Aa, çok korkunç. Burası 5. kapı. Burada hiçbir acımasız mücadelenin olmadığı yer var mı? Ay, bundan bıktım artık. Tamam. İşte bu yeni bir şey. Bu ipin arkasında ne var acaba? Harika, ben zenginim. Ne kadar havalı. Biraz fazla alayım. Kımıldamayın. Bu senin paran değil. Bu bir ödül. Umurumda değil. Onlar benim. Hayır. Onlar için savaşmalısın.
Nihayet öğle yemeği zamanı. Dalga mı geçiyorsunuz? Sadece yemek yemek istedim. Aynen öyle. Ama burada challenge olmadan yapamazsın. Bu yüzden rekabet etmemiz gerekecek. Zamanımız başladı. Nasıl? Zaten şimdi mi? Ben burada yaşıyorum. Yani benden daha havalı kimse bu mücadeleni oynayamıyor. Hayır, denemeliyim. Ama şu ana kadar hiçbir şey yapamıyorum. Tabii ya, kurabiyenin ısınması gerekiyor. Çok lezzetli. Kahretsin, yapamadım. Ama ben başardım. Kazanacağımı söylemiştim. Şimdi bana ne olacak? Bu kayba. Oh, hayır.
What?
Bu haksızlık. Neden ben her şeyi yapıyorum ve siz sadece oturuyorsunuz? Çünkü sen kaybettin. Teşekkür et. Hala hayattasın. Anlamadığım bir şey var. Neden dersler henüz yapılmadı? Kitapları son kez ne zaman okudun? Bu dersleri kim ister ki? Daha iyi bir şey var bende. Hayır. Böyle yürümez. Eğer ödevini yapmak istemiyorsansa başka bir mücadeleye katılmak gerekecek. Hadi gidelim. Tüm bunların üstünden geçmelisin. Teşekkürler ama ben istemiyorum. Ya ödül böyle bir şeyse? O zaman tabii.
Okay, here we go.
Ay, neden düştü? Challenge'ın amacı da bu. Ya düşersem? Beni hiç umursamıyorsunuz. Sanki bu kontrol edilen bir şey. Vay canına, bu gerçek. O zaman beni kurtarmaya devam edebilir benim ayakkabım. Teşekkür ederim sevgili ayakkabılarım. Ama sonra ne yapacağım? Hadi sayalım. 1, 2. Aa, bir dakika. Ay. Düşüyorum. Güle güle.
What?
Şimdi tüm ödevlerini yapmak gerekecek. Tamam ya, ama hepiniz beni rahat bırakın. Ben o kadar da aptal değilim. Şu aptal kurabiyelerden bıktım artık. Lezzetli bir şeyler yemek istiyorum. Mesela KitKat. Ne kadar lezzetli. Kımıldama. Bu çikolataları almana kim izin verdi? Gece gece. Uyumalısın. Ama ben açım. Şu kurabiyelerinizden bıktım artık.
Bu ne? Görünüşe göre oyun oynamalıyız. Bu çok iyi bir yol. Çünkü maskeyle anlaşılmaz bir adamı kesinlikle kazanabilirim. Bunu göreceğiz. Ben kazanacağım. Senin de havuzda yüzmen gerekecek. Bu kadar akıllı olduğunu mu düşünüyorsun? Bir tane var. Çok güzel bir fikir. Al bakalım. Hak ettiğin de bu. Bu KitKatları sessizce yiyebilirim. Bak ve kıskanç. İyi yüzmeler. Benim yerime yüzeceksin. Ne yaptın sen? Kaybetmeyi kesinlikle bilmiyorsun. Olur musunuz? Çabuk bir fotoğraf çekmeliyiz. Fazla zamanım yok. Ben tamamen hazırım. Ben değilim. Hangi maskeyi giyeceğimi bilmiyorum. Sence ne giyineyim? Ne düşünüyorsun Mary? Yeter, kesin şunu. Sarı kız neden sırtını döndü? Onu görmesiniz daha iyi olur. Hayır, bırak dönsün. Bay fotoğrafçı, o zaman kıpırdamayın. Aksi takdirde daha da kötü olacak. Neler yani, fotoğraf çekmem gerekiyor. Bu da ne böyle? Sanırım düşüyorum. Oh hayır, fotoğrafçı olmadan kaldık. Hayır, yok öyle bir şey. İyiyim. Yine de fotoğrafınızı çekeceğim. Harika, yaşasın. Bu kariyerimin en zor fotoğrafıydı. Mary, seni tebrik ediyorum. Seninle olan fotoğraf koleksiyonumuzu yeniledi. Koleksiyon mu? Yani benim de diğerleri gibi aynı olacak mı? Korkuyorum. Tüm bunları sadece benim başıma geldiğini sanıyordum. Bu harikaydı. Bu tür videoları daha fazlasını görmek ister misiniz? Multido kanalımıza abone olun. O zaman en havalı ve en ilginç videoları kaçırmayacaksın.